Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. Bugün kepengi kaldırıyoruz. 21 Ağustos Çarşamba. Hızlıca gündemlerimize geçelim. Evet, birkaç gündür konuştuğumuz hadise. Ali Koç'un ziyaretinde Devlet Bahçeli'nin odasındaki şu 17.25'i gösteren saat meselesi. Herkes ne olarak yorumlamıştı? İşte pili de üzerinde hala tekrar iktidarı bir mesaj veriyor. 17-25 dosyalarını göstererek şantaj yapıyor olarak yorumlanmıştı. Devlet Bahçeli açıklama yaptı. Olay sizin bildiğiniz gibi değil. İşte o 15 Temmuz FETÖ ihanetinin kuluçka evresiymiş 17-25'te, o hiç unutulmamalıymış. Onu hatırlatmak için oradaymış. İşte Hande Fırat'ı falan devreye soktular. Benzer mesajları yayıyorlar. Cumhur İttifakı Türk tarihinin varoluş refleksi, Türk milletinin varlık ve birlik remzidir. Bir de hikayelerle açılmış bir açıklama. Yanında da 2015 yılında o attığı hala duran tweet'i de paylaşıyorum. 17 ve 25 Aralık'ın hesabının sorulmasından asla geri adım atmayız. Şimdi Bahçeli bunu çok sık yapıyor. Bahçeli böyle simgelere, sembollere çok önem veren bir lider. Mesajlarını da böyle veriyor. Ne o yürüyüşü, ne Ferdi Tayfur şarkısı, ne o elinde dosyalar tuttuğu hiçbir şey öyle laf olsun diye, Instagram paylaşımı olsun diye yapılmış görseller değil. Hepsinin bir mesajı var. Hepsinde AKP ile Erdoğan yönetimiyle yürüyen pazarlıklarda hep bir tavır. Hep de bir tehdit aslında. Eğer bu ittifakı bozarsan bunun bedelini ödersin şeklinde tavır. İşte bürokraside atamalar var. Onun dışında Sinan Ateş davası çok konuşmuştuk. Bununla alakalı zaten AKP ile MHP'nin devamlı bir gerilim halinde olduğunu biliyoruz. Erdoğan ne yapmıştı mesela? Sinan Ateş'in ailesini, Ayşe Ateş ve kızlarını mesela sarayda ağırlamıştı. O da elini göstermişti. Yargı benim elimde. Bak buradan üzerine yürürüm. Böyle karşılıklı bu iki parti tamamen çıkar üzerine kurulduğu için, tamamen suç örgütü şebekesi olduğu için böyle birbirlerine şey yapıyorlar, mesajlar gönderiyorlar. Sıra Devlet Bahçeli'deydi. 1 Temmuz'da konmuş bu saat. 1 Temmuz'da, yani Sinan Ateş davasının başladığı gün konmuş. Eğer buradan bize yamuk yaparsan biz de buralardan yürürüz mesajıydı. Eğer deniyor ki daha önce hiç fark edilmemiş. Eğer fark edilmesi istenseydi zaten yaparlardı. Demek ki gerilim o noktaya getirmemişler ama mutlaka bilinmiştir, gören görmüştür. Görmesi gerekenlere mesaj gitmiştir. MHP bu ziyaretin videosunu yayınladı. Bu saat hangi zaman dilimlerine gösteriliyor? 17. saniyede başlıyor, 25. saniyeye kadar. Yani nasıl mesaj olmaz, nasıl bir iktidara bir yönelik bir girişim olmaz? Takdir sizlerin ama Bahçeli bunu çok sık yapıyor. Dün de söylemiştik. Yani bugün iktidara sıcak bir mesaj verir demiştik. İşte Cumhur İttifakı Türk tarihinin varoluş refleksiymiş. <laughs> Bu lafları da nasıl buluyorlarsa.
Velhasıl durum bu. O saati tekrar hatırlayalım. Can Dündar röportajında ilk kez pilini kendisini çıkardığını söylemişti. Bunları çok sık yaşayacağız. Şimdi birazdan ana konumuza gelince anayasa, yeni anayasa çalışmaları, orada çok daha fazla pazarlıklar dönecek. Geçen haftaların gündem olan Dilruba Kayserilioğlu. İki dosya açtılar kıza bir sokak röportajından. Bir tanesi biliyorsunuz Cumhurbaşkanı hakaret, öbürü de halkı kim bilmem ne sevk etmek. Cumhurbaşkanı hakaretten saldılar, tahliye ettiler, yurt dışı yasağı. Niye? Çünkü Erdoğan imajı, Erdoğan yüzünden içeride olduğu olmasın. Ama biraz da burnu sürtülsün. Bundan sonra röportaj verenler de ayağını denk alsın, öyle hapisten çıkmak kolay olmasın diyerek ikinci dosyadan tutmaya devam ediyorlar. Başka bir, bu arada Erdoğan <laughs> piyasada yok. Bu adam nerede diyorsanız dün İzmir Yamanlar Mahallesi'nde Karşıyaka ya büyük bir yangın çıkmıştı biliyorsunuz. Mağdur köylülerle telefon görüşmesi yaptı. Telefonu tutan da AKP Kadın Kolları Başkanı Ayşe Kesbir. Bir telefon görüşmesi miydi yoksa daha önceden alınan bir ses kaydının dinletilmesi mi? Çünkü Anadolu Ajansı servis ettiği görüntüler öyle çok köylüler bir şey söylüyor ama bir diyalog yok. Velhasıl bir ses kaydını dinlettiler ama kendisi yoktu. Bir görüntülü arama değildi. Normalde böyle durumlarda görüntülü aramayla da yapıyor. Bir ses kaydını köylülere dinlettiler diyeyim size. Şimdi kız hapiste devam. Tam böyle tahliye olacakken başka bir şey yaşadı. Kim? İlhan Sami Çomak. Çok uzun bir hukuki bir teferruat olan bir dosya. 2006 yılında hüküm giyiyor PKK dosyasından. AİHM kararı bozuyor. Tekrar yargılama tam 8 yıl sonra başlıyor. 8 yıl sonra tekrar bir ceza alıyor. Bu dün tahliye olacak. Ailesi yola çıktı. Büyük bir şeyle, mutlulukla çocuklarını teslim alacaklar. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Tam tahliyeyi beklerken birkaç saat kala cezaevi yönetimi hayır diyor. 3 ay daha uzattık senin hapishane sürecini. Evet. Bu insanlar içeride. Kimler dışarıda? Bunlar dışarıda. Tekrar tekrar hatırlatmak lazım. Bunları 40 yılla para dolandırıcılıktan yargılananlar tahliyede. Yaşlı kadınlar içeride. Değil mi? Ne kadar acı bir şey. Kanser hastaları içeride. Tedaviye bile götürülmüyor. Tedaviye götürülse sedye, hastane yatağına kelepçe konuyor. Sonra bunlar dışarıda. Evet. Kapak konumuz. Şimdi Hayat Yazıcı 2 gün önce dedi ki yeni bir anayasa yapacağız. Bununla ilgili çalıştaylar Ekim'de başlayacak. 2025 tamamen anayasa tartışmalarıyla geçecek. Biraz da Erdoğan bunu istiyor. Hem ekonomi az tartışılsın hem anayasa çalışmalarında çok fazla böyle kutuplaştırıcı çok gündem var. İşte ilk 4 maddeden tutun da LGBT, aile, başörtüsü Bir sürü toplumun o kılcallarına dokunacak. İşte tekrar işte CHP zihniyeti diyecek işte. Özellikle bazı milletvekillerini tavlamak için aile, LGBT koyacak. Neyse, Hayati Yazıcı Ekim'de çalışmaya başlayacağız dedi. İlginç bir şey de söylüyor. Covid sürecinde Erdoğan taslak bir anayasa zaten yazdırmış. Yani ellerinde bir taslak var da işte istişare ediyoruz havası verecekler. İşte bakmayın danışman Mehmet Uçum ilk 4 madde değişmez falan diyor. MHP desteğini kaybetmemek için ilk 4 maddede zaten çok fazla oynama yapacaktır. Ben zannetmiyorum. Çünkü şu aşamada çok demin oyuna ihtiyaçları olmayacak gibi. Peki sandalye dağılımı ne ve ne gerekiyor? Ben size partinin oylarını çıkardım. Şimdi anayasa değişikliğinin oylamaya, referanduma gidebilmesi için 360'ı bulunmaları lazım. Ellerinde kaç var? 320. Milletvekili sayıları bazıları belediye başkanı oldu, bazısı vefat etti. Bir tanesi Murat Kurum dallaması bakan oldu. Bunlar önemli değil. Üye tam sayısı 600'den hesaplanıyor. 360 lazım. Referanduma götürebilmesi için 360 lazım. Ellerinde 320 var. Kaç kişiye ihtiyaçları var? 40 kişiye. Bakın meclis pazar burada, kurbanlık pazarı burada. İYİ Parti hemen ilk göze çarpan 32, Saadet 20, Deva 15, Yeniden Refah Partisi 4, Demokrat Parti. Yani bu milletvekilleri. Şimdi Erdoğan falan nerede diyoruz ya, <laughs> bütün MIT'i, İT'i bunlar. Bütün bu milletvekillerinin dosyasını koydular. Kim neyle ikna edilebilir? Kimin zaafı nedir? Kimi nasıl şey yapabiliriz, ikna edebiliriz durumdalar. Tekrar göstereyim. Ellerinde 320 var. 40 milletvekiline ihtiyaçları var. Bu pazarda böyle. Özellikle İYİ Parti, Saadet, Deva, Yeniden Refah Partisi, Demokrat Parti ve 7 de bağımsız, o meclis logosu olan bağımsız bu milletvekilleri üzerine çalışıyorlar. 2025 tamamen anayasa tartışmalarıyla geçecek gibi görünüyor. Ekim'de şeyi başlatacaklar. İlk çalıştayları falan başlatacaklarmış. CHP demişti biliyorsunuz, senden önce mevcut anayasa uydu, ondan sonra yeni anayasayı konuşalım. Ama şöyle, yeni anayasayla beraber başka planlar var. Bir, şimdi yeni bir anayasaya geçtik, artık Cumhurbaşkanlığı kronometresi sıfırlandı. Bu anayasayla seçilen Cumhurbaşkanı birinci <laughs> dönem olur. Anlıyorsunuz ne demek istediğimi. Tekrar aday olma kısmını bu şekilde halletmeye çalışacak. Eğer anayasayla halledemezse, anayasayı geçiremezse ne diyecek? Meclis erken seçim kararı alacak. Yani Erdoğan her türlü tekrar aday olabiliyor. Bazı tartışmalar var. Sanki aday olamayacakmış gibi. Meclis erken seçim kararı alırsa ki o çoğunluğu sağlıyorlar. Erdoğan tekrar aday. Ama Bahçeli ne demişti? Mayıs 2028'de, yani Mayıs 2028 ne demek? Erdoğan'ın aday olamadığı bir durum. O yüzden hani hep böyle mesajlar yolluyorlar ya, subliminal. Mayıs 2028 demek sen yoksun demek. Eğer anayasayı değiştirmezlerse, parlamenter sistem vesaire.
Muhalefet Özgür Özel ne yapıyor? <laughs> Bu adam hepimizi deli edecek. Şimdi yine konuşmuş bakın. Üreten perişan, tüketen perişan. Tamam, anladık. Diyor ki Erdoğan'a sesleniyor. Ya milletin sana verdiği görevi layıkıyla yap, fiyatları düşür, enflasyonu durdur, işsizliği bitir. <laughs> Ya Erdoğan'dan talep ediyor. Böyle bir şey olabilir mi? Fiyatları biz düşürürüz, enflasyonu biz durdururuz, işsizliği sadece biz bitiririz yok. Milletin çilesini sonlandır. Milletin çilesini ancak biz sonlandırırız. Hani böyle bir iddia yok. Böyle şey gibi sümsük Erdoğan'a şey yapıyor. Ya bunları yap, yapamıyorsan biz yaparız. <laughs> Ya yaparsa diyelim, ekonomi iyi olursa Türkiye'nin bütün sorunları çözülüyor mu ki? Türkiye'nin ekonomisi zaten hukuk devleti olmadığı için, adalet olmadığı için, kanun devleti olmadığı için, kurumlar çöktüğü için kötü. Bunlarla alakalı hiçbir şey yok. Varsa yoksa işte seçim ne diyordu? Geçim yoksa seçim var. Geçim yoksa seçim var. Enteresan. Bu arada yeni bir milletvekili katıldı. AKP ikna edememiş. Bilal Bilici Adana milletvekili CHP'ye katıldı. Milletvekili transferi nasıl AKP'ye olumsuz görüş bildirdiysek buna da aynı gözle bakmamız lazım. Bu da İYİ Parti'de bir gelecek görmeyip CHP'ye gidenlerden. Bunlar girerken böyle ittifak haline girdiler. İttifak arasında değişiklikler acaba biraz daha hoşgörüyle bakılabilir mi? Yani İYİ Parti'de iktidara yanaştı. İşte Meral Akşener'in hatalarından sonra protesto etmek için İYİ Parti'den ayrılanlar vardı. O yüzden biz yerel seçimlerde İstanbul, özellikle Ankara'da neden İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı desteklemiyoruz da istifa edip CHP'ye katılanlara evet bir daha farklı gözle bakılabiliriz. Ama şu transfer süreci çok daha kirli hale gelecek. Size gösterdiğim gibi 360'ı bulma adına AKP kesenin ağzını açacak tehdidin sonuna kadar. Herhalde MİT'in böyle her milletvekili için bir ekip kurmuşlardır diyelim. Bir dönem sadece bu konuyu tartışıyorduk. Seçil Erzan yatıp Seçil Erzan kalkıyorduk. İşte Ardalar, Fatih Terimler, Muslera'lar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın havaalanında <laughs> Muslera'nın bile ağlayarak paramı kaptırdılar şeylerini falan çok vakit harcamıştık. Fatih Terim ifade verdi. Bodrum'dan Sekbis marifetiyle mahkemeye bağlandı. Banka yönetimini sorumlu tuttu. Dedi ki bu Seçil Erzan'la başarılı bir şube müdürü diye bir banka muhatap etti. Onlar tanıştırdılar. Ben bankanın yerini dahi bilmem. Genelde kağıtlar bana gelir, imza alırım, bakmam bile. Bir fondan bile haberim yoktu. Kimseyi bu fona dahil etmedim. O yüzden hiç bazı iddialar vardı Fatih Terim fonu olduğu için. Biri paramı, banka yönetimi kastederek paramı kullandılar. Seçil Erzan da benim ismimi kullanarak diğer futbolcuları üzerlerine yürüdüler. İşte en iyi müdür diye Seçil'i tanıttılar.
Genel Müdürü hedef aldı Hakan Ateş. O hiç yok. Banka Genel Müdürü'ne yönelik hani herhangi bir suçlama yok. Bu da değil. Gözaltı hiç olmadı. Sadece Seçil Erzan ve portföy yöneticisi bir kadın. Fatih Terim bu iki kişinin, bu iki kadının etkin pişmanlıktan faydalanmasına karşıyım diyerek de ifadesini bitirmiş. Ben para işlerinden anlamam. Damadıma, kızıma ve diğer futbolculara evet Seçil Erzan'ı tanırım. İyi bankacıdır demişimdir ama onun ötesi yok. Kimseye de böyle bir fona dahil olun demedim dedi Fatih Terim. Putin Azerbaycan'dan sonra Grozny'ye gitti. Grozny'de savaşan, geçen savaşları ele geçirilen silahları gösterdiler Putin'e. Bir yerde de Türk bayrağı görüyorsunuz. Türk menşeli silahları gösteriyorlar. Dün de iki gün önce de Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı bizim Büyükelçiyi davet ederek Ukrayna'ya verilen silah desteğine yönelik tepkilerini dile getirdiler ve Türkiye'nin bu gruba dahil olmamasını, ne diyeyim tırnak içerisinde çağrısında bulundular. Aslında bir uyarıda bulunmuş oldular. Evet, bugün böyle bitti. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.